Ben Zeynep Esma. Polis Amca İlkokulu'nda üç H sınıfında okuyorum. Öğrenceli Eğlence Projesi'nde olduğum için çok mutluyum.
Ben Ali Atalay. Polis Amca İlkokulu'nda üç H sınıfındayım. Öğrenceli Eğlence Projesi'nde olduğum için çok mutluyum.
Merhaba, benim adım Betül. Polis Amca İlkokulu üç H sınıfında okuyorum. Öğrenceli Eğlence Projesi'nde yer aldığım için çok mutluyum.
Merhaba, benim adım Kerem Efe. Polis Amca İlköğretim Okulu üç H sınıfına gidiyorum. Öğrenceli Eğlence Projesi'ne katıldığım için çok mutluyum.
Merhaba, benim adım Muhammed Furkan. Polis Amca İlkokulu üç E sınıfında okuyorum. Öğrenceli Eğlence Projesi'nde olduğum için çok mutluyum.
Merhaba, ben Miraç. Polis Amca İlkokulu'na gidiyorum. Öğrenceli Eğlence Projesi'nde olduğum için çok mutluyum.
Benim adım Taha Yiğit. Polis Amca İlkokulu üç E sınıfında okuyorum. Öğrenceli Eğlence Projesi'nde olduğum için çok mutluyum.
Merhabalar, ben Berfin. Polis Amca İlköğretim Okulu'na gidiyorum. üç H sınıfında okuyorum. Ö- öğrenceli ve eğlence projesinde olduğum için çok mutluyum.
Merhaba, benim adım Ensar Aziz. Polis Amca İlkokulu'nda okuyorum. Öğrenceli Eğlence Projesi'nde olduğum için çok mutluyum.
Merhaba, ben Betül. Polis Amca İlkokulu üç H sınıfında okuyorum. Öğrenceli ve eğlenceli projeye katıldığım için çok mutluyum.
Merhaba, ben Zeynep. Polis Amca İlköğretim Okulu üç H sınıfında okuyorum. Öğrenceli Eğlenceli projesinde olduğum için çok mutluyum.
Merhaba, ben Kemal. Polis Amca İlkokulu üç H sınıfındayım. Öğrenceli Eğlence projesine katıldığım için çok mutluyum.
Yusuf Çağrı Çakır, Polis Amca İlköğretim Okulu üç H sınıfına gidiyorum. Öğrenci Eğlence Projesi'nde olduğum için çok mutluyum.
Merhaba, ben Süheyda. Polis Amca İlkokulu üç H sınıfındayım. Öğrenci Eğlence Projesi'ne katıldığım için çok mutluyum.